Oh, blow the man down, bullies, blow the man down. Give way, blow the man down. Blow the man down, bullies, blow him away. Give me some time to blow the man down.
Ee,
Karşıda kim var abi? Queen.
İyi, Queen.
Nautilus.
Ee,
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Bir defa dedim ki Queen dedim, e, kimse Queen'le A D carry yapmaz. Artık herkes topta oynuyor dedim ve sürekli karşıma Queen A D carry gelmeye başladı.
Lan caz yapma.
Kader, Riot bizi dinliyor.
Allah'ın sopası yok kardeşim.
Acaba nereden dinliyorlar? Mouse'un ucundan falan filan mikrofon girişim var. Duyuyorlar bizi bir yerden ama.
Riot.
<laughs> Kostüm at. Ben bir şeye alıştığım zaman hep aynı yapıyorum. Farklı olmasını istemiyorum. Mesela bakın, ben bir tişört aldığım zaman o tişörtün aynısından dört tane daha alıyorum ve hepsinin renkleri farklı.
What?
Farklı renkte aynısını alıyorum. Bunu hep yapıyorum, farkındasınız değil mi? Zaten biliyorsunuzdur. Yani hırkalarda da böyle. Ee, genelde aldığım ayakkabıda bile geçen yaz iki tane ayakkabı aldım. Birisi aynı, bak aynı ayakkabılar, birisi gri, birisi siyah. Birkaç ay önce benim ayakkabımı çaldılar. Ee, Hakanlar'da bakın beyaz, marka vermeyeceğim, spor ayakkabım vardı. Adidas beyaz ayakkabım vardı, tamam mı? O gece e, ayakkabımı çaldılar. Sabahında Adidas'a gittim ve aynı ayakkabıyı aldım. Direkt aynı, aynı modeli, aynı paraya aynı ayakkabıyı aldım. Normal bir insan hani onu kullandığı, aylardır kullandım ya, bu sefer farklı bir türünü alır. Ama ben öyle değilim. Ben bir şeye alıştığım zaman onda hep devam ediyorum. Yani yeni şeylere e, açık bir insan değilim açıkçası. Yeni bir şampiyon geldiğinde bile videosunu çekmiyorum. Hiç oynamıyorum da. Hep eski eski şeylere, öğrendiğim şeylere çok alışığım. Abi sen yobazsın. Mesela bak yemek konusunda da böyle. Bak ben e, deli gibi hamburger, burger yiyen birisiydim. Vi- artık virüsten dolayı yiyemiyoruz ama. Mesela hep aynı hamburgeri yerim. Double cheeseburger. Sekmez. Bakın bu sekmez. Çevremdeki tüm arkadaşlarım bilir. Hep double cheeseburger yerim. Hatta yanına da ranch sos alırım abi. Bilmiyorum, onun dışında yiyemiyorum. Yemiyorum da yani. Bir defa King Chicken yedim. Onda da midem bulanmış, zehirlenmiştim yani. Abi siz ne yiyorsunuz? Eren mesela e, şeye gittin, McDonald's'a gittin. Ne yersin?
Abi ben McDonald's'ı zaten aman aman.
Aman aman aman. Aa bak bak bu arada Lee Sin'i gördüm. Bak şimdi bak bak. Bak izle. Haritayı okuman gerek. Düşmanını iyi tanıman lazım. Arda hazır mısın?
Kanka ben buradayım, beni de çağırsana ya.
Yo yo yo. Ha istersen sen de gel ama bak şimdi ben onu zaten emdim. İzle. İzle. Nerede? Tam burada. <laughs> Gördün mü?
Bu.
Düşmanını iyi tanı. Bir, iki... A- Allah kahretsin.
Oo.
Yardım lazım beyler, yardım lazım.
Burada buraya gel, buraya gel. Bunlara gireriz, bunlara gireriz, bunlara gireriz. Bir anda. Bir anda.
Bir anda, bir anda, bir anda yok mu bir anda? Tamam kaçmışlar boş. <laughs> Murat sen ne yersin? Hamburger olarak e, sürekli yediğin bir tane vardır.
Ee, ben çok fazla gitmiyorum McDonald's Burger
<laughs> Abdullah.
Ya
King'e ama
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
bunda tek ben gidiyorum. Hamburger. <laughs>
Değil mi? Nadir insanlardansın yani.
Şöyle ama lütfen beni bir dinleyin.
Allah Allah.
Bizim burada Ercan
Oğlum ben hep burger yiyorum. Bu videoda Hecarim Jungle izleyeceğinizi zannettiniz ama ve lakin ki ee, öyle bir şey yok. Bu videoda hangi hamburgerin <laughs> biliyorsunuz yani şey, bir de benim okulum Küçükçekmece'de, tamam mı? Çok uzak. Yani her gün bir buçuk saat gidiş, bir buçuk saat gelişti. Ve abi ev uzak diye sürekli dışarıdan yemek zorunda kalıyorsun. Ben de o yüzden sürekli hamburgere alıştım, fast food'a. Ve olay şu, işte alıştığın zaman bırakamıyorsun. Bakın size çok güzel bir söz söyleyeceğim. Ee, bunu belki ilk duyuşta anlamayabilirsin ama böyle sindirerek e, düşünürsen direkt anlayacaksın. İhtiyaçlar bir süre sonra alışkanlıklara dönüşür. Bak bu konuda çok ciddiyim. Yani eskiden ihtiyacın olan şey... Geldim burada top. Bir de geldim. Gir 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 gir. Acıma acıma.
Ay ay ay.
Sel. O neydi lan?
Abi bu ne?
Tamam ben sen öldün.
Ben ölmedim. Şu an ölmedim.
Kanki sen öldün öldün. Sen öldün.
Şu an öldüm.
Sen öldün. Hatta sana Ignite de atıldı ve Lee Sin çaldı o kill'i.
Ben ben de, ben de onlara attım.
Geliyorum geliyorum.
Geldi Lee Stark geldi. Lee Stark geldi.
Lee Sin, Lee Sin kardeşim.
Sıkıştıracak duvara.
Dını tak at adam uçtu. Gel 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 gel, devamı var, devamı var.
Uy.
Yapma onu. Onu yapma işte, <laughs> onu yapma işte.
Bitirdim.
Onu yapma işte. Yani aa, aa geldi, geri geldi lan bu lavuk. <laughs> Şey var ya, Nautilus derindeki tehlike. Bu arada dün yorumlara biraz kalp falan attım. Ee, çok güzel yorumlar geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Böyle yorumlar atmaya devam. <laughs> Böyle mi deniyor? Deste. Ah! Evet şimdi e, hain bak bak. Şu an çakal taktiğini izlemektesiniz arkadaşlar. Ben buna direkt tek atacağım bu arada. Gir gir gir.
Bozdum kanka burada.
Gir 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 gir. Tamam. Ignite attım buna. Keşke Ignite harcamasaydım ama çalmak falan filan. Lee Sin için değer. Bot buraya geliyor. Kaçmamız lazım Eren. Gel zıpla buraya. Bir an seni bırakacağımı zannettin değil mi? Bir an zannettin bir an.
Ben bırak bırak bırakıyordun ama.
<laughs> Odun. Mal. Gördün mü? Lavuk geçemedi. Bir de denedi ama. Evet hemen basemizi atıyorduk ve jungle item'ına devam ediyorduk. Saldırı gücü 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 buna saldırı gücü veren mavi jungle item'ını aldık. Şimdi de hemen şöyle bir uzun kılıç ve ayakkabı gömelim. Oyun başlamışken hemen ürünlerimizi ekranda göstertelim. Tabi Arda önceden göstermediyse. Ee, yenilmez rünüyle girdi ve LoL'ün son yamasında Hecarim'e dehşet bir buff geldi. Q'su bufflandı. Zaten bu şampiyonun en önemli şeyi Q'ydu. Ve Q'ya buff attılar. Riot, Riot garip yani. Harbiden ne yapacağı bil-, bil-, bilinmiyor, anlaşılmıyor. Şu an Hecarim West'te deli gibi oynanıyor beyler. Dün iki el ranked atayım dedim West'te ve ikisinde de karşıma Hecarim geldi. Ve Ignite ve Charm'la oynanıyor özellikle. Geldim.
Mide mi?
Hayır topa. Geldim.
Po pa Poppy, Poppy. Aynen kankam işte böyle. Çarpıldın kardeş. Poppy biraz geç gördü. Bak şimdi bak bak Q'ya bak. Odun gibi vuruyor Q. Yani odun kötü bir şey mi? Yok, öküz gibi vuruyor. Öküz iyi bir şey. Bu arada enayi mavisi aldık Lee Sin'den. Şöyle adetten birkaç tane de minyon alalım. Q'su inanılması güç. <laughs> Lee Sin'in yazdığı şeye bak. <laughs> Hecarim'i alıyorsun, adama Q atıyorsun, adam bunu yazıyor işte, anladın mı? Hemen mid'e geliyorum. Eren.
Gel abi.
Arda hazır mısın Arda? Arda! Arda! Hadi. Yedim o ultiyi. Tamam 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 izle şimdi. A, izleme kanka, izleme kanka.
Püh! Benim ulti ben oy, ben fail oldum ya.
Tamam. Oh fuck. Oh fuck, öldüm.
Vallahi fail oldum ben.
Senin ikidir ulti fail oluyor ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar Qiyana kaç K Qiyana var senin? Var bir yüz K.
Şey geldi aklıma. E, dedim ya Arda'dan için beni kesiyormuş gibi yapabilir mi?
Aha.
Hani bilgisayarcı görünce de insanlar şey diyor ya. Facebook ekleyebiliyor mu?
Facebook <laughs> değil mi? Harbi öyle oldum ya.
V P N çalabiliyor mu?
Facebook ekleyebiliyor mu? Arda Facebook ekleyebiliyor musun? Peki Instagram? O da mı yok? Bota geldim. Bota geliyorum. Bota geldim. Zıpladı.
Tamam gel.
Arda sendeyiz. Dını. Dını. Oh fuck. Tamam tamam support saldırıyorum support'a. Bu arkadaş öldü bak. Ignite'ımı harcamadım. Rakibini iyi tanıman lazım. Hemen buradaki oh otuz gold beleşi alıyorsun. Enayi parası. Bak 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 Lee Sin'i sıkıştırmaya gidiyoruz.
Gördüm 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 gördüm.
Gel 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 gel. Murat gel, Murat gel.
Sıkıştırıyoruz mu? Geldim geldim bastım geliyorum.
Tamam. Evet. Evet. Ah. Dalga dalga dalga.
Fail et.
Topa geliyoruz. Murat yardım gerekiyor galiba.
Aşırı kestim. Ya
İzle şimdi. Arda. Arda. Bir Yuumi nasıl e, beni şey as, kilimi çalabilir ya? Ha, Ignite'la.
e,
Eğer Ignite atmasaydı Trabzon'a selam verecektim. Al işte.
Aga be.
Lavuk bana vuruyor ama. E yok. E yok.
Şifrelerinizi düzgün seçin.
Ve öldüm. Ve Trabzon'a selam veremedik. Bu videoda Trabzon'a selam veremememizin tek suçlusu Yuumi. Bende suç yok. Şimdi bu elde size şöyle söyleyeyim. Bu yeni meta, yeni güçlü Hecarim'de abi. Eskiye benzer. Hatta aynısını yapacaksın. Üçlü kuvveti çıkacaksın. Jungle item olarak istersen tankı al, istersen A D verenini al. Şimdi or gir girmemiz var. Gel gel. Gel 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 aşağı gel aşağı. Gel abi. Gel abi. Okey. Tamam abi. Vur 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 vur. Devam devam oyna oynat devam. Yavaşlar o. Gel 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 gel.
Tamam.
Artık aldım bunu.
<laughs> Yo, yo, iyi yaptın iyi. Ben zaten kesemeyecektim onu da. Pisliğim şu. Ignite atıp bırakıyorum ya, kaçıyorum. Eriyeceğini biliyorum çünkü. Hemen kuleyi alalım abi. Bu arada her akşam altıda yeni video atıyorum.
First down mı?
Haberiniz yoksa e, like atabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz.
<laughs> Haberim yoksa like.
<laughs> Yani haberin yoksa like.
İyi. Ağzınız varsa da like atın.
Aynen. Ağzınız mı? Allah burada adam.
Kim o? Kim o? Geleyim mi?
E, Nautilus. Bu adamın red'i var.
Ay.
Bak bak Nautilus'un gözünün önünde karşı takımın red'ini alacağım.
Ben farmlarını çaldım.
İzle. H D izle. Tamam. Ölmemeliyim. E, her şeyi attı bu lavuklar ama ben kaçtım. Gel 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 gel. Mu Eren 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 Eren. Bak seni bekledim. Bunu herkese Allah kahretmesin. Ben de kaçıyorum.
Bir vurdum.
Adamsın.
Kaç!
Tamam tamam.
Lan lan lan! Lan arkadaşımı kesiyorlar.
Tamam. Tamam.
Lan arkadaşımı kesiyor.
Aa, mavimi çalacak, mavimi çalacak lavuk.
Pü.
Mavimi çalacak. Poppy ölme. Lavuk mavimi çaldı ya. Evet, hemen basemize geldik. Sokkarca alıyoruz. Çünkü üçlü kuvveti bitirmemiz gerekiyor. Hain pusu yapıp mavimi aldı ama Red Dye. Kudur Lisi de bekle.
I am ready.
Gir abi, gir abi.
I am going to the war.
Gir abi. Gel abi. Gel abi, döşeyelim abi.
Bir anda çalmıyor muyum?
Nasıl çaldın lan harbiden? Korkutmak için yaptım bunu. Nautilus sen de tam odunsun.
Agbi yardım lazım Agbi.
Sen oradan çık. Aa, yukarı teleport geldi. Eren, o acil çıkman lazım oradan. Üçlüyü hala bitiremedim. Üçlüyü bitirsem mid'e gankleyebilirim ama oraya bomba combo yaparsak alırız anca. Yoksa alamayız herhalde ya.
Öyle bir bomba combo hissediyorum ki şu an.
Kanki bomba komboyu senin üzerinde yapacaklar büyük ihtimal. Çık çık çık.
İşte işte aynen kendi üstümde.
Evet.
Allah.
Evet. Bu arkadaş öldü.
Kaç kaç dolan dolan dolan. Kaç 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 kaç.
Evet, bu arkadaş öldü. Birisi öl, öl lan. Tamam öldü. Ha! Enayi Nautilus'u kukuladım orada. O güzel.
Stun yediler onlar.
Ben de attım. At adam geliyor. At adam geliyor. Red'i var onun. Red'i var onun. Ya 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 ya. Onun red'i var ya. Neyse o zaman şunu çalalım. Devam. Abi hemen mid'e gidiyoruz. Adamlar eksikler gel. Çık çık çık.
Oha fight mı?
Yo yo bilerek yaptım. Adamlar korksun diye. Korkmadılar kanka harbiden. Saldır saldır.
Breaker adam söylüyor.
Gel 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 gel.
Aa!
Şöyle. Tamam. Allah öldüm beyler. Oo, param pirşiketler lavuklar beni. Ve üçlü kuvvetimizi bitirdik. Şimdi hemen bir Sterak gömeceğiz. Böyle hem tanki hem hasarımız olsun diye uğraşıyorum. Zaten char buff'lı, o yüzden fazla vuruyor. Birazcık da tank olmamızda fayda var. Bu char sanki böyle her şeyi almış gibi gösteriyor dışarıdan ama <laughs> hiçbir şey alamıyor.
<laughs>
Bu arada alev ejderi geldi.
Aa bekle ben Neyse geliyorum.
Tamam.
Yapma çok.
E, Swain geliyor.
Tamam, ignite koydum.
Yavaştan.
Ignite koydum. Irelia öldün sen.
Fight'ı bitirin abi. Swain geliyor.
Irelia, Irelia beni... Tamam. Hangisi bey?
Nice nice nice. Canavar gibiyim lan, gel. Gel gel. Oha ne vuruyorum. Harbi diyorum, dehşet vuruyorum. Demek ki üçlü kuvveti çıktıktan sonra gücü belli oluyor bu çarın. Az önce nasıldı biliyor musun? Rengar main gibiydim. Böyle piyano gibi tuşlara basıyorum böyle random böyle. Lee Sin umarım redimi almıyorsundur. Tosun Paşa. Tamam almıyormuş.
He.
Güzel. Ay gel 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 koş koş koş.
E, kritik vuruş gelsin
Bastım bastım geliyorum.
Agam.
Ben de geliyorum.
Agam Poppy ulti at. Poppy at ultini. Hazır mısın? Eren Eren. Hadi. Selamın.
Benim şeyim
Bu olmadı. Bu olmadı. Kanki biraz daha bekleseydin.
Çok mu geç attım?
Kanki öldüm.
Ay yeni geldi, yeni geldi. Vallahi yeni geldi.
E desene oğlum. Ben bir saat yani bekledim, bekledim. Evet yine bok gibi girip öldüm. Enayi köpek ölüşü yaptım. Abi gel. dokuz saniye ejderi hemen çıkaracağız. Gel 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 Eren. Ama adamda da list al işte yine öldüm ya.
E, Swain geliyor.
Ya geliyor, geliyorum, geliyorum.
Ben de geliyorum.
Çıkmış gibi yaptım. Aldım.
Ama beklesin.
Ve kaçtım abi. Aldım ve kaçtım. Lan alamamışım.
Artık ultim var abi, az önce yok.
Tamam tamam. Bu hala öldü o.
Ya Ignite aldı beni.
Öldü o.
Öl.
Ignite saldım ona. Öldü.
Die bitch.
Die fucker.
Öldü. Ay kaç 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 kaç.
Allah kahretmesin. Oh shit. Gel, gel abi.
Yuumi Yuumi. Kaç kaç kanka, canın canın çokken.
Kaçıyorum kaçıyorum. Bu canavar zaten. Bak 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 bak.
Bastım geliyorum, ultim var.
Aga yardım lazım. Yardım lazım.
Bastım geliyorum, ultim var.
Tamam.
Kuleyi bırakmak zorunda kalabiliriz. Bastım geliyorum, ultim var.
Tamam tamam. Gel abi.
Direkt gireceğim. Eğer e, taarruzdalarsa.
Tamam abi. Gel abi. Poppy. O, o, what? Ne oldu lan? Poppy, Poppy adamı yolladı.
Ya!
Adam gitmedi. Israrla. Tamam yavaşlatıldı.
Ee, R'ye R'ye eğer çok basmazsa gitmiyordu.
Flash falan da atıyor. Aga o ne biçim ulti? Ne yaptın?
Evet, evet. Çok hırslandım.
He, o ultiyi atacağım ultisiydi değil mi o?
Evet, evet. Lan e, e, elimin altında duruyor böyle.
<laughs> O şeydi. <laughs> O şeydi.
Sinirlenemezsin.
Ben bu ultiyi atacağım abi. Kime değerse değsin.
<laughs> Bu, bu fight'ta ulti atılacak.
Umurumda değil. Ultisi o.
Ay fight mı var?
İyi o midde sadece takılıyor bu arkadaş da. Aa flash attı ama. Çık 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 çık. Oha. Oha vuruyormuşum lan harbiden.
Fight'ın e, şeyin büyüdü, çapı mı büyüdü? Bana mı öyle geldi?
Ben kaçıyorum. Kaçmıyorum, geri dönüyorum. Evet, evet. Oh shit. Hayır olmayacak. O olmamalıydı. Ol evet. Evet on beşe bir fight verdik beyler. Focus kime giriyorsak fokusu olsun. Bak şöyle mesela. Mesela ben tankladım çıktım. Tankladım çıktım abi. Evet. Ne oluyor orada?
Ee, bum bum olduk abi.
Bum bum mu yaptılar bize? Niye öyle oldu? Niye bizi bum bum yaptılar bu kadar hızlı? Liz kime güveniyorsun kanka ya? Yürüyün lan. Tamam ben girmesinler diye yaptım bunu. <laughs> Şey şey.
Gördün mü? Şurada da birisi var.
Gövde gösterisi yaptım.
Tamam. Abi adamların A D carry'si kesildi. dokuza altı adamı kestik, tamam mı? Şu an bir kişi eksikler. Ay, diğeri de botta. Teleportu vardır ama burada oynanır mı? Oynanabilir. Kararsızım yani. Bakalım ward var mı? Temiz. Birisi gelirse baronu bırakıp ona giriyoruz, tamam mı?
Okey.
O kişi de...
Ben stunlayacağım direkt.
Tamam gir. Gir Swain'e gir. Gir Swain'e. Tamam bu arkadaş da...
Ya Baron'u öldüm ya.
Bu arkadaş da öldü.
Yo!
Bu arkadaş bekle bekle bekle. Hadi. Hadi. Hadi.
Holy shit.
Hadi eyvallah. Gel abi. Ah bir kişi daha var lan, ne oluyor?
Holy shit.
O iki kişi daha var.
Kaç! Lan doğmuş.
Ah koruyucu melek var değil mi bende?
Nigoli. Poppy geliyor, Poppy geliyor, Poppy geliyor. Pış.
Gel. Gel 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 sıkıştır bunu.
Kesebilir misiniz? Poppy yok.
Keseriz. Parça parça pinçik ederiz bu lavuğu.
Parçık pinçik et onları.
Tamam öldü o, öldü. Öldü o.
Bence worth ya. Yani çünkü birazcık e, insan kesemiyor haldeydik ve. Poppy, Popicik, Popicik. Tekrar mı kestin?
Tamam bu arkadaş öldü. Var mı başka? Gel gel bu da öldü. Bu da öldü. Bu da öldü.
Helal be.
Ahu! Bu neydi abi? Bu neydi? Bu ne biçim bir köpek? Geldim. Geldim şuraya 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 şuraya.
Ah Poppy, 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 Popicik, Popicik.
Geldim gir. Acıma, o da öldü. O da öldü. Gel. Gel gel gel.
Ah, ah kule altı girecek misiniz?
Oh fuck. Girdik. Girdik. Çık şimdi. Çık şimdi sen. Sen çık şimdi.
Çıktı. Sen de çıktın.
Bu nedir abi?
Kaç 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 kaç.
Bu nedir?
Arkana bakma, arkana bakma, kaç.
Oğlum kesiyorum bir daha geliyorlar.
Geliyoruz.
Kesiyorum bir daha geliyorlar.
Hem, hemen Berat abi, Baron sıkıntı. İstersen Berat gel direkt Baron.
dört K para birikti. dört K para birikti. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Hemen baron almamız lazım.
Ama çok uzun sürecek.
Siz başlayın barona. Şu an var ya dehşet hasarım var. Tam baron almayalım.
E, Baron'u ne yapayım?
Ejder alalım abi. Çünkü otuz saniye kaldı.
Ben ormanı kese kese geliyorum hemen.
Yaklaşın ejdere. Bir de hiddet karışımını da çıktım. Şu an dört yüz seksen A D'miz var. Hem tankız hem hasarımız var. Şu an durumumuz güzel.
Gö gövde gösterisi yap da kaçışsınlar.
Tamam.
Stun'la gireceğim.
Tamam. Poppy niye böyle ultiler atıyorsun? Poppy ne yapıyorsun? Gel abi gel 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 gel. Of of. Attığım ultiye bak. Çok iyi çok iyi. Ben Swain'i sizden uzaklaştıracağım.
Aga çok vurdu ya.
Tamam. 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 Au, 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 au.
Giriyor muyuz?
Kanka üç v bir. Ben üç v bir attım az önce. üç v bir attım ama.
Ya.
Aga be.
Başaramadım abi.
Çaldım.
Holy.
Ve kaçtım. Au, kaçamamışım. Kaç, kaçabildim mi? Ya kaçamadım ama çaldım onu. Bence benim için yeterli. Yürü arkadaşa. O arkadaş yaşama, sen de o. Al o kili. Aynen. Senin kasman lazım abi acilen.
Eyvallah.
Adamın şifasını da aldık bu arada. Vay birisi.
Benim son item'ım.
Mid midi Poppy alıyor. Ben yukarıya çıkıyorum.
Vay vay vay. Çakala bak çakala. Benim mavimi falan almaya çalışıyor bir de.
Evet. Güzel ulti. Bunu benle bir ve bir atabileceğini zannediyor. Bakalım atabiliyor muymuş? Yuumi var ya, Yuumi sağ olsun. Yoksa beni keser mi? Keser. Oha, flash attı. Flash attı lan. Bana outplayed falan yapmaya bir şeyler bir şeyler yapmaya çalıştı bana. Çakal seni. Oğlum bunlar var ya manyak he. Bu arada biz iyi exp kasıyoruz.
Ama şey de değil.
Gir abi gir, acıma.
Lee Sin'e girmek
İrelia yokken gir. Köşede geldim. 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 Bu arkadaşlar bende. Diğerini kesin siz. Tamam tamam. Swain bu sefer bendesin aslan. Aa, bir dakika. Hayır şimdi değil, şimdi değil. Beyler. Beyler ben birkaç kişiyle uğraşıyorum. Onları kesip buraya gelmeniz lazım. Beyler. Beyler. Vur vur vur. Vur ulan. Vur e, e, Murat vur vur Murat sana dalmıyor. Geçti geçti geçti.
Kanka vuramam vuramam vallahi vuramam.
Geçti geçti zaten.
Elinize sağlık beyler, güzel oyundu.
Aga şuraya bak yani.
Swain'e baksana. İki katım atmış.
Bak bir de Swain o kadar hani güçlüydü. altmış beş K vurmuşum yani. Swain'den de kaç kat. Biloz'un da sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.